Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sevgiden bahsetmek istiyorum. Aslında hepimizin ihtiyacı olan ama çok da gerçeğini bulamadığımız duygudan, sevgiden. Gün geçtikçe artan ihtiyacımızı daha çok bastırarak, daha çok yok sayarak idare etmeye çalışıyoruz. Olmasa da olur canım diyoruz. Ben kendimi seviyorum ya, kendi kendimle idare ederim gibi bir bilinçaltı söz konusu. Mesleklerimize yıllarımızı veririz. Bir beceri kazanmak veya bir sanat için bir sürü zaman harcarız, bir sürü çaba sarf ederiz. Eğitimler, kurslar alırız. Mesailer, nöbetler vesaire. Bunları gereksiz görmeyiz ama sevginin de bir eğitim gerektirdiğini, adeta bir sanat olduğunu bilmeyiz. Elle tutamadığımız bu duyguya somut bir şey kazandırmadığı için hiç yatırım yapmayız. Ama ömür boyu da ceremesini çekeriz. Peki acaba sevmeyi neden bilmiyoruz? Çok mu zor? Hayatımızın ilk yıllarında, gençlik dönemlerinde özellikle sevgiden anladığımız ben sevgisidir. Haliyle daha bencilce bir sevgidir. Tabii bu zamanla olgunlaşmalıdır ama öylece kalır. Birinden bir sevgi almayacaksak, bir ilgi görmeyeceksek, sevgiyi vermeyi de tercih etmeyiz. Çok normal geliyor kulağa, değil mi? Fakat bu alma verme döngüsüne girdiğimizde iş alışverişe döner. Bunun adı ticaret olur. Çıkarımıza olan düşkünlük asıl sevgiyi yaşatmaz bile bize. Peki sevgi vermeden öğrenilebilir mi? Sonraki videomda daha detaylı irdeleyeceğiz. Yeniden görüşmek üzere arkadaşlar.